Kadın girişimcilerin rotasına hoş geldiniz. Ben Özlem Dalga. Sizlere harika bir hafta sonu diliyorum. Bu hafta programda dijitalleşme ile artan talebi pandemide teknoloji ürünleri onu konuşacağız. Ve Türkiye'de teknoloji üretimini konuşacağız. Kiminle konuşacağız? Bir kadın girişimciyle konuşacağız her zaman olduğu gibi. Reeder şirketinin kurucu ortağı Sezen Sungur Saral bizlerle birlikte. Aynı zamanda programda lojistik mentörü olarak da Wilat kurucusu ve Transtaş Global Lojistik Yönetim Kurulu Başkanı Berna Akyildiz bizlerle birlikte. Hoş geldiniz ikiniz de.
Hoş bulduk.
Teşekkür ederiz. Hoş bulduk.
Berna Hanım, isterseniz bozmayalım bizdeki alışkanlığı, girişimcimizle sohbete başlayalım. Mikrofon sizde Sezen Hanım.
Tabii ki.
Şirketiniz hakkında şöyle genel bir bilgi verin, sonra 3 soru 3 cevapla devam edelim.
Reeder bir mobil teknoloji markası. Tüketici elektroniği alanında tablet bilgisayarlar, akıllı telefonlar ve benzeri çocuk saati, akıllı saatler, benzer ürünler üretiyoruz. Aslında 2010 yılında kurulduk. Türkiye'ye e-kitabı, e-kitap okuyucuyu tanıtmak için kurulduk. Fakat daha sonra sektörün değişen ihtiyaçlarına cevap vermek için tabletlere, akıllı telefonlara, saatlere, giyilebilir teknolojilere, ev teknolojilerine ve medikal alanlara giriş yaptık. Hızla büyüyen bir şirketiz. Bu sene Türkiye'deki yükselen ihtiyaca yönelik olarak fabrikamızı büyütüyoruz. Türkiye'de üretiyoruz ürünlerimizi. Ürünlerimizin üzerinde Made in Turkey yazıyor. Aynı zamanda ihracat yapıyoruz. Bu topraklarda, bu coğrafyada çıkan bir teknoloji markası, üstelik de %63 kadın ortaklı.
Evet, gerçekten güzel bir girişim hikayesi, hem de teknoloji alanında bizim tam duymak istediğimiz hikaye. Öyleyse 3 soru 3 cevap başlasın. Bir cümleyle Reeder markasını tanımlayabilir misiniz?
Bilgiyi erişilebilir kılan ve tüketici elektroniği pazarını demokratize eden bir marka.
Peki sizin favori ürününüz hangisi? Şimdi kitap okuyucuyla başlamışsınız ama sonra tablet, sonra da akıllı telefon. Hangisi?
Hepsi benim çocuklarım desem, yani aslında tabii ki e-kitap okuyucunun yeri yüreğimde ayrı ama bu uzaktan eğitim sürecinde özellikle bağış yaptığımız tabletler çocukların eğitime ulaşmalarını sağladı. O yüzden tabletlerim Türkiye'nin en çok satan tabletlerinden bir tanesi. Reeder tabletler galiba gönlümde ayrı bir yere sahip ama akıllı telefonlarımız da bu artan ithalat vergileri, artan lojistik ve tedarik sorunları dolayısıyla birçok insanımızın ihtiyacını karşıladığı için onu da alıyorum <laughs> gönlüme, onların da yeri ayrı.
Pandemi döneminde ne değişti? Hangi yenilikler eklendi?
Pandemi döneminde aslında iki tane yeni kategoriye giriş yaptık. Bizim için önemli bir adaptasyon süreci oldu. Medikal alanı giriş yaptık. Türkiye'nin ilk yerli üretim uzaktan ateş ölçerlerini, bu kızılötesi termometrelerini ürettik. Aynı zamanda da insanlar daha çok evlerinde vakit geçirdikleri için akıllı ev teknolojilerine giriş yaptık. Bu iki kategoriye girmek bizi pandemi döneminde çok heyecanlandırıyor.
Peki detaylar az sonra diyelim ve hemen Berna Akyıldız'a dönelim. Berna Hanım, siz lütfen şirketiniz hakkında önce bilgi verin. Sonra 3 soru 3 cevap size geliyor.
Önce kısaca Transtaş'tan bahsetmek istiyorum. Transtaş 1977'de kurulmuş, 43 yıllık, hatta 44. yılı bu yıl. Bir aile şirketi, 3. kuşağa devretmeye hazırlandığımız. Deniz, hava, kara ve demir yolunda, multimodal'da ve proje taşımacılığında uzmanlaşmış bir şirket.
Başlıyoruz. Kısaca Wilat'ı anlatır mısınız bir cümleyle?
Wilat 1919'da İngiltere'de kurulmuş Chartered Institute Logistics and Transport Enstitüsü'ne bağlı 102 yıllık bir enstitünün kadın kanadı. 2013'te kuruldu Wilat. Şu anda dünyada 30'a yakın ülkede bir network ağı içinde. Wilat'ın ana amacı lojistik ve transportta kadının güçlendirilmesi konusunda bir network sağlıyor.
Pandemi döneminde ne yenilikler geldi, ne öğretti size?
Wilat için konuşacak olursam, CILT ve Wilat için pandemi benim için son derece verimli geçti. Bu muhteşem enstitüyü ülkeye kazandırmaktan çok mutluyum, CILT'yi. Daha da fazlası Wilat'ı kadın lojistikte kadın konusunu Türkiye'ye ilk kez getirmiş olmak ve bunu 12 konusunda uzman arkadaşımla birlikte kurmuş olmaktan çok mutluyum.
Kara, hava, deniz ve tren taşımacılık modellerinden hangisinde iddialısınız?
Bunu Transtaş'la açıklamak istiyorum. Biz aslında 1977'de bir karayolu filosu ile kurulmuş bir karayolu şirketiyiz. Orijinimiz böyle. Ama ilerleyen yıllarda deniz yolu çok ağırlıklı, proje çok ağırlıklı oldu. Anahtar teslim proje lojistiği konusunda uzmanlaştık. Şimdi sıralama yapacak olursam, önce deniz yolu, sonra karayolu, sonra hava yolu diyebilirim. Ama proje ve Multimodal taşımacılık her zaman bizim uzman olduğumuz bir konu.
Evet, trenle taşımacılık da pandemiyle beraber yükseldi diyelim ve pandemiyle ilgili sohbetimizle devam edelim Berna Hanım.
Tabii.
Burada Sezen Hanım, ben size dönmek istiyorum. Az önce bir giriş yaptınız ama pandemiyle neler değişti, biraz onu açar mısınız? Ve Kadın İçin Taşıyoruz projesi size nasıl bir fayda sağlayacak ya da sağladı?
Şöyle, pandemi tabii ki teknolojinin zaten gelişmekte olan teknolojinin hızını daha görünür kıldı bence. Öncelikle kadın girişimciler için artık ekranın karşısında iş yaptığımız için hani boyumuz uzun mu kısa mı, etnik kökenimiz ne, cinsiyetimiz ne, bu fark etmemeye başladı. Bence kadın girişimciler için fırsata dönüşecek bir süreç oldu. Her ne kadar en çok yara alan biz olduysak da. Reeder için ise dediğim gibi iki yeni kategoriye giriş yaptık. Hiç o üretim bantlarımız durmadı. Bizi en çok heyecanlandıran şeylerden biri buydu zaten. Biz hem devletin bütün teşviklerinden yararlanan bir firma olarak KOSGEB, işte İşkur, kalkınma ajansları hepsinin de desteğini alarak yeni bir medikal kategoriye giriş yaptık. Hiç kafamızda daha önce olmayan, hep acaba yapabilir miyiz diye düşündüğümüz yeni bir alana giriş yaptık. Aynı zamanda da ev ürünleri alanına giriş yaptık. Bu bizim aslında nihai hedefimize hizmet etti. Çünkü biz global bir marka olmak istiyoruz. Biz ihracat yapmak istiyoruz. Markamızı bütün dünyada duyurmak istiyoruz. Yerli üretimin her ülkede olduğu gibi Türkiye'de de güçlenmesi gerektiği mesajı daha da önem kazanınca Reeder bunu bence avantajına kullandı.
Hı hı.
Yeni kategoriler, yeni fabrika, daha çok istihdam olarak pandemi süreci bizde bir karşılık buldu. Kadın İçin Taşıyoruz projesi ise ayrı bir yeri var açıkçası. Çünkü ben KAGİDER'de yönetim kurulu üyesiyim.
Hı hı.
Tam olarak da aslında uluslararası ilişkiler grubundan sorumlu liderlerden bir tanesiyim. Ve bu Kadın İçin Taşıyoruz projesi bu grubun bir organizasyonu. Birçok yararlandığımız noktası oldu. Örneğin ihracat yapan kadın girişimciler çok somut finansal desteklerden yararlandılar lojistik alanında. Aynı zamanda mentörlük hizmetlerinden yararlandılar ve bir de ticaretin olmazsa olması ikili ilişkiler. Eski de bir fuarcıyım. İkili ilişki, ikili görüşmeler. İkili görüşmeleri en son katıldığım AIDA ile birlikte İtalyan kadın girişimciler ile yaptığımız görüşmelerde sanal bir ortamda gerçek bir fuar gibi masalarda kendi sektörümüzden ki birçok sektörü kapsıyordu, kadın girişimcilerle buluşma imkanı bulduk. Bence bu ticaretin zorlaştığı, uluslararası ticaretin yavaşladığı bir ortamda bizlere ivme kazandıracak önemli bir çalışma oldu.
Hı hı. Siz de teknoloji alanında bir firmayla networking yapabildiniz zannedersem bu toplantılarda.
Evet, evet. İki firmayla tanıştım. Bizim çünkü Bazı yazılım anlamında hedeflerimiz var firma olarak ve bunları yurt dışından know-how'ı nasıl Türkiye'de üretim alanını kurarken know-how'ı ve sermayeyi uzak doğudan bir Çinli stratejik partner alarak getirdiysek yazılım anlamında da o bilgiyi buraya çekmeye çalışıyoruz ve ortaklıklar yapmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Bu alanda bulut bilişim alanında önemli bir kadın girişimciyle tanıştım ve çözüm ortaklarımızdan bir tanesi olmak üzere.
Yani Çinli yatırımcıdan sonra çözüm ortağınız da İtalyan mı olacak?
<laughs> Olabilir, neden olmasın?
Neden olmasın? Peki Avrupa'ya ihracat yapıyor musunuz?
Aslında 5 ülkeye ihracat yapıyordum pandemi öncesinde ve bunu 20 ülkeye çıkarmak hedefimiz vardı. Fakat iç pazarın ihtiyacına yönelik üretimimizi arttırmaya odaklanınca bu ihracat bizim toplam ciromuzun %5-6'sında kaldı şu anda.
Hı hı. Hı hı.
Fakat bu sene yeni fabrikaya geçince kapasitemiz 3 kat artacak ve tekrar özellikle de bir şirket kurmuş olduğumuz Ukrayna'da başta olmak üzere Almanya'daki distribütörümüzle, Kuzey Kıbrıs, Arnavutluk ve Moldova'daki telekom operatörleriyle de çalışmalarımızı arttırarak devam edeceğiz. Şu an devam ediyoruz çünkü zaten dünyada bir arz sıkıntısı var.
Hı hı.
Ama bunu arttırmak için Türkiye önceliğimiz, daha sonra yeni fabrikayla birlikte ihracata ağırlık vereceğiz.
Arz sıkıntısı derken tablet tarafında mı sıkıntı yaşanıyor?
Bütün ürünlerde ve ham maddelerde, yedek parçalarda tabii ki lojistiğin tıkandığı, Çin'le Amerika arasındaki ticaret savaşlarının şiddetlendiği, tüm ülkelerin içine kapandığı bir ortamda bazı dinamikler değişti.
Bütün ürünler. Hı hı.
O yüzden arz sıkıntısı bazı belirsizliklere dayalı olarak yaşandı.
Hı hı.
Ama biz milli üretim olduğumuz için bunların üstesinden gelebiliyoruz ve önceliğimiz Türkiye pazarı oldu bugüne kadar.
Çok güzel. Çin'le ABD arasında çıkan krizi fırsata çevirmeyi başarmışsınız. Burada bir virgül koyalım ve neler değişti diyelim. Lojistik mentörümüz Berna Hanım bizi bekliyor. Berna Hanım, sizin hayatınızda pandemiyle birlikte neler değişti, ne öğretti size? Az önce bir giriş yaptık ama Sezen Hanım'ın da dediği gibi pek çok değişken var. Ne dersiniz?
Evet, Sezen Hanım çok güzel konulara değindi. Ben oraya gelmek istiyorum ama gelmeden önce şunu söylemek istiyorum. Hepimiz dijitalleşmenin ne kadar önemli olduğunu anladık. Çünkü kapandığımızda uzaktan işlerimizi yapabilmek için bu konuda hepimiz sınav verdik, bütün şirketler. Ve zaten lojistikte bu iş oldukça süratle giderken son yıllarda olmazsa olmaz durumundayken Covid'le birlikte çarpanları arttı ve çok büyük bir ivme kazandı. Dijitallik girdi hayatımıza her konuda.
Hı hı.
Onun dışında Sezen Hanım'a çok katılıyorum. Ülkedeki milli bir marka olmasını da gerçekten çok takdir ettim. Hem bir kadın girişimci olması açısından da. Ancak dışarıya bağımlı ham madde konularında gerçekten bütün dengeler alt üst olmuş durumda. Çünkü Çin'den 1000-1500 dolara gelen bir konteyner şimdi 8.000, 9.000, 10.000 dolarlara geliyor. O da konteyneri bulabilirseniz. Yani bir konteyner sıkıntısı yaşanıyor bütün dünyada çok çok büyük ölçüde. Çünkü bu Covid'deki kapanmalardan sonra üretimin arz ve talep dengesinin çok değişmesi ve bir anda tekrar bu ihracatın ve bütün dünyadaki ticaretin tekrar aktif olması nedeniyle ve giden malların, konteynerların karşı taraflarda çekilememesi, aktarma limanlarında aylarca kalması nedeniyle bir konteyner krizi yaşanıyor. Bu da maliyetleri çok çılgınca etkilemiş durumda.
Hı hı.
Eskisi gibi değil. Yani ürünün üzerindeki taşıma maliyeti gerçekten çok arttı. Bu anlamda kadınların lojistik olarak desteklenmesi çok güzel bir proje gerçekten. Bu projeyi başından bu yana destekliyorum. Ben de bir KAGİDER üyesiyim. En başından itibaren bu projenin içindeyim ve bütün tarafları da gerçekten tebrik ediyorum. Bu güzel projeden çok sayıda kadınımızın faydalanmasını da umuyorum. Çünkü maliyetlerin çok arttığı bu dönemde faydası ve etkisi de çok da artmış durumda lojistik desteğin.
Evet, taşıma desteği veriyor Kadın İçin Taşıyoruz projesi. Sizin de şirketiniz Transtaş kadın girişimcileri Kuzey Afrika'ya taşıyor proje kapsamında.
Evet. Evet.
Şimdi pandemi döneminde ne değişti diye konuşuyorduk. Aslında maliyetler lojistik tarafta arttı. Bunu gördük ama bir diğer gelişme de sizin için Vilad'ın kurulması oldu. Biraz bununla ilgili konuşalım. Taşımacılık ve Lojistik Sektöründeki Kadınlar Derneği Vilad nasıl kuruldu ve Kadın İçin Taşıyoruz projesine nasıl bir fayda sağlayacak?
Evet. Ben sektörün ilk kadın girişimcilerinden, oyuncularındanım. Aslında girişimci demek doğru değil. Ben çünkü ikinci nesil olarak geldim kurulmuş bir şirkete. Ancak onu geliştiren üç kardeşimden biriyim. Üç kardeş biz geliştirdik ve büyüttük şirketimizi. İlk kadın olmanın ve o günden bugüne kadar kadın olarak sektörde yer almanın ne olduğunu çok iyi bilen biri olarak aslında gönlümde hep ülkeye, sektör için, kadın için bir yenilik getirmek vardı.
Geçen yıl bu Covid'den hemen çok kısa bir süre önce ya da sonra, tam tarihi hatırlamıyorum. Uluslararası dostlarımdan ve kendi network'ümden böyle bir teklif aldım. Dediler ki 102 yıllık bir enstitü, İngiltere'ye bağlı ve Royal bir enstitü. Bunu Türkiye'de kurar mısın?
Hı hı.
Türkiye şubesi olur musun? Ve ona bağlı olan lojistik ve transportta kadın Vilat tarafını da bununla birlikte kurar mısın diye bir teklif aldım. Elbette çok mutlu oldum. Covid'deki bu kapalı olduğumuz dönemde bu işin hızlanması için çok vesile oldu. Ve benim gibi çok çalışkan 12 arkadaşımla birlikte önce Vilad'ı kurduk.
Hı hı.
Şu anda CILT Enstitü olarak kuruluş prosedürlerini tamamlıyor. Tüm başvurularımız tamamlandı, eksiklerimizi tamamlıyoruz. Ama biz Vilat olarak hazırız, faaliyete geçtik. Üye kabullerine hazırız. Çok talep var gerçekten. Kadınlar lojistikte biraz yalnız hissetmiş kendilerini.
Hı hı.
Vilat, lojistikte ve transporttaki ve bu konuda lojistik ve transporta hizmet eden tüm sektörlerdeki kadınları kucaklayan, onları destekleyen ve global network'ünü binlerce üyeli ve çok ülkede, 30'dan fazla ülkedeki network'ünü onlara açan bir kuruluş, kurum halinde ülkede faaliyet gösterecek.
Kadın için Taşıyoruz projesine Vilad'ın katkısı, faydası ne olacak?
Ben Vilad'ın bu proje için biçilmiş kaftan olduğunu düşünüyorum. Gerçekten, çünkü bizim ekibimizdeki özellikle kurucu 12 arkadaşım sektörün her alanında uzmanlaşmış kişiler. Yani yalnızca taşıma değil, sigorta, hukuk ve diğer konularda da, kurumsal konularda da kendilerini gerçekten çok iyi noktalara taşımış arkadaşlarımla birlikte biz Kadın İçin Taşıyoruz projesindeki kadın girişimcilere çok ciddi destek verebiliriz. Ve bundan çok, çok büyük duyarız.
Hem mentörlük hem de taşıma desteğinden bahsediyoruz galiba.
Taşıma desteği, bu zaten bizim kuruluş amacımızla çok örtüşen bir durum.
Hı hı.
Dolayısıyla biz hazırız.
Peki.
Ben ayrıca hem KAGİDER üyesi olarak, hem girişimci olarak ve hem de Vilat Başkanı olarak bunu da çok önemsiyorum bu projeyi.
Peki, öyleyse seyirci sorularıyla biraz devam edelim. Sezen Hanım, size bir soru var. Neden Samsun ve 2021'de kapasite artıracağım, yatırım yapıyorum dediniz. Ne kadar yatırım yapıyorsunuz?
Samsun şöyle, aslında artık şirketlerin değerlerinin hissedarlarına ödedikleri kar paylarıyla değil de bulundukları coğrafyada yarattıkları sosyal etkiyle ölçüldüğüne inanıyoruz.
Hı hı.
Ben şu anda aynı zamanda Harvard Business School'da eğitimime devam ediyorum. Bu konu, yani bu sürdürülebilir kalkınma hedefleri konusu çok önemli ve şirkette de birebir sahiplendiğim konular. Biz Reeder olarak kadın konusunu, yani cinsiyet eşitliği konusunu ve nitelikli eğitim konusunu sahiplenmiş bir firmayız. Bu alanlarda en çok sosyal etki yaratmak istediğimiz bir bölge seçtik kendimize öncelikle. O da Karadeniz bölgesiydi. Karadeniz bölgesinin de aslında harika yaşam olanakları sunan fakat daha önce bizim gibi birçok büyük şirket var ama bizim gibi bir firma olmayan bir şehrini seçtik, Samsun.
Hı hı. Hı hı.
Bizim için tabii ki aynı zamanda milli mücadelenin başladığı yer olduğu için çok tarihi bir öneme sahip.
Hı.
Bizim misyonumuzla da örtüşüyor.
Yatırım miktarı?
Yatırım miktarı, yani ilk fabrikamızı biz yaklaşık 8-10 milyon lira harcayarak kurduk.
Hı hı.
Fakat yeni fabrikamızda bu sanırım bunun 3 katına çıkacak gibi gözüküyor.
Çok güzel. Berna Hanım, size seyirci soruları var. WİLAD'ı bu taşımacılık ve lojistik sektöründeki Kadınlar Derneği'ni kurdunuz. Çok güzel ama neden 100 küsür sene beklediniz diye bir soru var.
<laughs> Bekleyen biz değiliz, İngilizler aslında. <laughs> Onlar da biliyorsunuz lansmanımızda siz de duymuştunuz.
Evet.
Onlar da bize sordu 102 yıl niye beklediniz diye. Çok mutlular Türkiye'yi, aslında bizi Avrupa'nın en başlangıcı olarak, Türkiye'yi Avrupa'daki yaygınlaşmanın başlangıcı olarak düşündüler. Aslında onlar beklemişler biraz ama bizi beklemişler oldukları için de ben çok mutluyum.
Hı hı.
İyi ki beklemiş.
Hızlı bir başlangıç olacak bundan sonrası için.
Evet.
Peki WİLAD'a herkes üye olabilir mi? Bir diğer soru. Kısaca kimler üye olabilir?
Bunu çok yakında önümüzdeki günlerde web sitemizde de yayınlayacağız. Ayrıca bize de sorabilirler. info@viladturkey.gov'dan da alabiliriz sorularını. WİLAD'a konuyla ilgilenen, bu konuda eğitim alan, bu konuda yeni çalışmaya başlayan, lojistik ve transport ve buna bağlı sektörlerden bahsediyorum. Tedarik zinciri de bunun bir parçası elbette. Kişiler ile Bu konuda kıdemli, deneyimli, uzun yıllarını vermiş yöneticiler, girişimciler, aşağı yukarı herkes Vilad'ın bir parçası olabilir. Vilad'ın tek şartı kadın olmak.
Hı hı.
Ama CILT'de böyle bir ayrım yok. Herkes CILT'ye üye olabilir.
Hı hı.
Ancak Vilad'da kadın olma şartı.
Peki, son dakikalarımıza giriyoruz. Sezen Hanım, sizin lojistik mentörümüz Berna Hanım'a, Vilat Kurucu Başkanı'na sorunuz var mı? Nerede belki zorlanıyorsunuz lojistik anlamda girişimci olarak?
Valla öncelikle ona teşekkür ediyorum. Birçok kadın girişimciye yardımcı oluyor. Bugün de böyle hayranlıkla izledim anlattığı şeyleri. Çok öykündüğüm kadın girişimcilerden bir tanesi. Zaten Kagider'de böyle bir işbirliği söz konusu. Yani ben kendisine şunu sormak istiyorum aslında. En çok kafamdaki soru işareti. Yakın zamanda lojistik kanalları eski haline dönecek mi? Yoksa <laughs> kendimizi şu andaki yeni normale hazırlamalı mıyız? Ve mesela yoğunlukla etrafımdaki arkadaşlarım, benim şirketimde de gördüğüm sadece havayolu, sadece karayolu, sadece tren çalışanlar çeşitlendiriyorlar çalışmalarını. Bu yolda ilerleyecek miyiz? Bunu merak ediyorum açıkçası.
Evet. Multimodal devam edecek mi? Yoksa geçici bir heves mi? Ne dersiniz Berna Hanım?
Şöyle, bu Covid'le birlikte gerçekten kartlar yeniden karılıyor. Dünya ticareti tamamen değişecek. Ve bu maliyetlerin az önce bahsettiğimiz 1000 dolardan 9.000 10.000 dolarlara gelen maliyetler ürün üzerindeki oranları çok yüksek olduğu için ticareti direkt etkileyecek faktörler. Dolayısıyla benim tahminim çok kısa sürede bu işlerin bir dengeye oturmayacağı yönünde maalesef. Hani üzülerek söylüyorum bunu. Ama mutlaka bir dengeye oturacak. Fakat bence herkes kendine yakın coğrafyalarda ticaret yapmaya çalışacak ve bu alım satımlar kendi coğrafyaları içinde olacak. Bu anlamda da Türkiye'yi, Türk üreticilerini, Türk girişimcilerini ben şanslı görüyorum. Çünkü biz bu Green Deal'la, karbon emisyonuyla çok büyük kurallar getiren Avrupa Birliği, Avrupa ülkelerine bu kadar yakın olmamız, Afrika ülkelerine bu kadar yakın olmamız, coğrafi özelliklerimiz nedeniyle bu kısa uçuş mesafesinde, 4 saatlik mesafede 50'ye yakın ülkeye uçabilen bir coğrafyada olan Türkiye'nin çok büyük avantajı olduğunu düşünüyorum.
Hı hı. Evet, Berna Hanım, biz de size çok çok teşekkür ediyoruz.
Bu bizim lehimize olacak.
Zaten Sezen Hanım'ın Reeder markasıyla hikayesi de pandemideki ve krizin nasıl fırsata ABD ile Çin arasındaki çevirebileceği açısından çok harika bir örnek oldu. Ben her ikinize de değerli katılımlarınız için çok teşekkür ediyorum. Bu notlarla Kadın Girişimcilerin Rotası programının bu haftaki bölümünün sonuna geldik. Sizlere harika bir hafta sonu diliyoruz. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.